Son zamanlarda birçok insan faiz oranlarının yüksekliği nedeniyle paralarını vadeli mevduata yatırmaya yöneliyorlar. Ancak bu büyük bir yanılgı olabilir. Çünkü yüksek enflasyon ortamında vadeli mevduatta duran paranız her ay değer kaybeder. Ekonomik ve siyasi dalgalanmanın yoğun olduğu bu dönemde ev sahibi olmak daha mantıklı olabilir. Yatırımcılar için gayrimenkul, faiz ve vadeli mevduat gibi finansal araçlar arasında karşılaştırma yaparken gayrimenkul alımının daha karlı bir seçenek olduğunu gözlemlemekteyiz. Gayrimenkul yatırımları uzun vadeli bir perspektife değer kazanma potansiyeline sahip olmasıyla öne çıkmaktadır. Sonuç olarak gayrimenkul yatırımları karlı bir seçenek olabilir. Uzun vadeli değer artışı, düşük faiz oranları ve enflasyona karşı koruma gibi faktörler yatırımcıların gayrimenkul yatırımlarını tercih etmelerini sağlayabilir. Ancak her yatırım kararı gibi riskleri ve getirileri de dikkatlice değerlendirmek önemlidir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.